Hep en başından beri onu yapıyorum.
İşte ben önden gideyim, kapıları ben açayım düşüncesinde olduğum için. Ama bu bölümde ortalarda gezeceksin. Sürekli böyle kapılara bakacaksın değil mi? Hangisi açıldıysa oraya doğru.
Yani.
Bakayım neredeyim ben?
Neredeyiz lan?
En öndeyim ha. Şeytan diyor ki tam karşıya koş diyor. Bir tanesini deneyeyim mi?
Şansını denesen mi?
Ben deniyorum. Haydi bakalım. Ya Allah. Allah.
Aha.
Denemeseydim keşke.
Ha burası değişik biraz ha. Şu an 3. filanım abi.
Görüyorum seni ama yığılma oldu orada bir.
Yani 10. 15. filanım.
Ben de 50-60. Falanım herhalde. <laughs> Zaten kaç kişiyiz şurada. Lan.
Aşağısı vıcık vıcık su.
Lan Allah kahretmesin.
3. 4. bitirdim lan. Ne aran orada? Çabuk ol. Çabuk ol, ne aran orada?
Ya ben bu bölümü sevmiyorum ya.
Ya çok basit aslında ya.
Basit de ben ne oldu biliyor musun? O yerde dönen şeyler var ya, aldı beni terse götürdü. Biraz ters koştum. Ya dümdüz yürüyor olsaydık evet basit. Ama platforma yerde dönen şeyler eklemişler.
Önümde 2-3 kişi var. Hepsi farklı kapıya atlıyor. Ben de onların arkasındayım zaten. Birini izliyorum.
Evet gördüm seni. Güzel oynadın.
Öyle.
Helal olsun.
Neyse bakalım. Bu neymiş ya? Arkada tilki var. Bu bölüm oynadık mı biz daha önce?
Normal platform ya. Dümdüz gidiyorsun. Tilki değil o, adamın kostümü.
Ha kostüm mü? Adam niye o kadar büyük lan?
Adam uçuyor çünkü orada hopluyor. Bu tarafta biraz aslında.
He, geçen ben bunu yapamamıştım. Sanki.
Tamam o zaman.
Yo.
Bir kez daha mı elendik?
En sonda ne var? Şeyi tutturman lazım ve orada topuz var bir tane. İğrenç bir şey.
Evet.
Hepsi çocuk gibi bağırıyor ya başladığında.
<laughs> Evet. Tamam çok iyi.
Evet, tam kafama vurdu.
Tamam senden arkasını sıyırdı, temizledi. Güzel.
Lan ne oluyor?
Yürü dümdüz yürü, dümdüz yürü. Yürü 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 yürü, hiç durma.
Vurma vurma vurma.
Burada yürümeyecektin. Hopla sağ tuş.
Oğlum niye çok yuvarlandı bu ya?
<laughs> Aynen. Yerlerde yuvarlanıyor. Burada yapacağını biliyorsun. Dünkü gibi. Hop.
Niye bu? Hani ben zıplamadı ki ya.
Evet. Tekrar. Ne oldu be? Onun üzerinde oraya, oradan oraya, oradan oraya.
Hani oğlum yumruk çıkmıyor bunlardan.
Mükemmel. Çıkıyor da geç çıkıyor. Tamam bekle. Bekle, fan var, fan var. Fan tekrar ve geridesin. Tamam, çok güzel. Fan var diyorum ya sana işte.
Belanı.
Orada şimdi yürü.
Abi ne nerede bekleyeceksin anlamadım ki.
Ya niye basıyorsun sen onlara?
Bekleyelim.
<laughs> Şunlara basma. Bak burada sırtını buraya ver. Bekle biraz. Tamam şimdi koş. Hopla sağ, hopla sağ. Tamam. Bekle, fan var orada büyük.
Lan havada bitti. <laughs>
<laughs> Ay ben de daha anlatıyorum sana.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Sen bunları hak etmedin reis.